Arkadaşlar selam, 50 bin liralık çekilişimin linki bu videonun açıklama kısmında var. Hala katılmadıysanız tıklayıp katılabilirsiniz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi 1000 dolarlık bir bakiyemiz var. Bir de ekstra ekstra bir sürü itemimiz var envanterde. Bugün katlamaya doyduk. Devamını da bu videoda katlamak istedim. Şimdi ilk kasa savaşımız şu yeni gelen kasalardan olacak. Sosyal medya kasaları geldi. Yani ikişer tane koyalım dümenden bir bakalım. Hani kasaların fiyatına göre katlatıyor mu, batırıyor mu onu göstermek için. Her birinden ikişer tane koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 dolar diye gidiyor abi. Bakalım neler çıkacak bu kasalardan. 10 tane koyduk. 33 dolarlık kasa savaşını başlattık. İnşallah katlarız abi, ne diyeyim. Hop, olmadı. İkinci kasa. Karşı taraf da bir şey çıkartamadı bu arada. Yine bir şey çıkartamadık. 1 dolarlık kasanın tırt olduğunu böylelikle anlamış olduk. 2,5 dolarlık kasaya geçtik. Bu da tırt gibi görünüyor. Ama tabii biz şu an şanssız olduğumuz için çıkartamıyor da olabiliriz. Hani belki de bu kasalardan başkası açsa daha güzel itemler çıkacak. Bize en kötüleri çıktı şu ana kadar. Şimdi 3,5 dolarlık kasayla devam ediyoruz. Yine çöp. Yani bunlardan 10-20 tane koysak nasıl olur bilmiyorum ama yani şu an görünen de bayağı kötü ilerliyoruz. Instagram kasalarına geçtik. Ahanda Philip Knife Gamma Doppler gördüm. Ama tabii ki gelmez. Kaç para bunlar? Bunlar da ucuz. Yani bu kasa savaşına 33 dolar verip herhalde bir bok alamadan bitireceğiz. Çünkü şu anda 4 dolar var sadece. 33 dolar verip 4 dolar alıyoruz. Aha, sağdakilere 20 dolarlık item çıktı. 5,5 dolarlık Discord kasasından çıkıyormuş demek. Bu ne kadar? Abi çok kötü kasa. Beğenmedim kasaları. Ama belki toplu koyarsanız kar edebilirsiniz. Ben kasa savaşı yapmayı tercih ediyorum. Kasaları açmayı asla tercih etmiyorum. Hemen şunlardan bir 4'er tane koyalım. Çünkü sitenin en iyi kasalarından bir tanesi şu anda. Yani eski kasalara nazaran harbiden bu gördüğünüz iki kasa inanılmaz güzel. Umarım beni yanıltmaz. Hadi oğlum. Kasa 39 dolar. Ama bir tane bile 39 dolara geçen item çıkartamadık. İkinciden de çıkartamadık. Sağlık olsun. Bizi şu anda yanıltıyor bu kasa. Belki sonuncudan bir şey verir diyeceğim ama şu ana kadar hiçbir şey çıkmaması üzdü biraz. Hop, yine vermedi. Abi bari Ninja kasasından vuralım parayı bak. Yanılttın beni kardeşim. O kadar övdük bitiremedik seni. Karşıya eldiven attı. Evet, adamlar karını yapacak gibi görünüyor. Çünkü hala 3 kasa var. Tanesi 70 dolar abi bu kasaların. Biz berbat gitmeye de devam ediyoruz. Bu video şanssız ilerliyor. Acilen şansımızın dönmesi lazım. Son kasa. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz. 300 dolar fark var. İmkanı yok ya. İmkanı yok abi. Evet. 2'de 0 yaptık şu anda. Yani underdog da kurmuyorum ama kasa savaşlarını kaybetmeye devam ediyoruz. 5 tane şu Miromaniak kasasından... Miro ne? Mironiak'mış beyler. Miromaniak değilmiş. Hemen şundan da bir 6 tane koyduk. Çok korkunç bir tipi var.
Ama buradan karambit çıkabilir abi. Lan oğlum, inanamıyorum ya. Bu şanssızlık halis olmalı. Yani bize de bıçak çıktı fakat adamlara 600 dolarlık bıçak çıkıyor. Bize 100 dolarlık. Çok kötü mesela. Bize çıkanların aynısı karşıya çıkmasa güzel olacak. Son 3 kasa kaldı. <clears throat> Bu kasa savaşında kaybettik gibi görünüyor açıkçası. Hadi lan, bir mucize olmaz mı? Bana eldiven de çıktı ya. Hala iki katımızdan bile 100 dolar fazla adamlar. Kaybettik abi, sağlık olsun. Bakın 3'te 0 yaptım, artık sinirlenmeye başlıyorum. Çok da bir bakiyem kalmadı. Yani yapabileceğim tek şey 5 tane daha bundan açmak. 4 kişilik underdog, hadi bakalım. 4 kişilik underdog kurduk. 2 vs 2. İnşallah karşı taraf buradan pahalı bir şeyler çıkarır da paramızın bir kısmını geri alabiliriz. Süper abi. Eye of Horus geldi. 167 dolar olmasa daha tatlı olacaktı ama en kötüsünü çıkardılar. Devam. Çok kötü. 50 doları çekmesek iyi olacaktı. Çünkü yaklaştık adamlara. Hop. Tırt diyebiliriz buna da. Son iki kasa. Son iki kasadan yine Eye of Horus, bu sefer daha iyi. 250 dolar. Tamam beyler. Bu sefer 10 numara katladığımızı düşünüyorum. Hop. Mis gibi. 200 dolar verip kişi başı 379 dolar aldık abi. Güzel. Şimdi 500 dolara geri çıktığımıza göre yapacağım şöyle bir şey olacak. Eski kasalara yöneleceğim tabii ki de. Geleceğim, iki tane Vice kasasını koyacağım. Zınk diye 2 vs 2 modunda başlatacağım abi. Bak az önce Underdog kurmuştuk. Artık yüksek çekmem lazım diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar fazla üst üste hiçbir item çekememek saçmalık olurdu. 700 dolara 300 dolar. İki katı öndeyiz. Hadi oğlum, bir şans daha lan. Bir tane daha kazandık fakat güzel karımızı da etmişiz. Aynı kasa savaşından bir tane daha yapacağım beyler. Harbiden bir tane daha yapacağım. Direkt botları ekleyeceğim. İnşallah katlayabiliriz ya. Hadi. Hadi bir comeback gelir mi? Ulan şu itemler var ya, o kadar pahalı ki. Güzel güzel. Yine öndeyiz. Hadi lan. Bu kasadan da bir şeyler. Hop güm. Yendik abi. Güzel. 2'de 2 yaptık Vice kasasından. Ama hala gerideyiz abi. Yani başladığımız bakiyeye geri döndük. Son bir kasa savaşı yapayım. Bunu da yenersek bitmiştir demek. Bitmiş demektir. 2 tane Renegade kasasından koydum. Şöyle 3 tane de 2 tane de Havanna kasasından kasa savaşını başlatıyorum. Hadi bakalım. 1000 dolar neredeyse. İnşallah kazanan biz oluruz. Hop. Eyvah, karambit çıkardılar ya. Çok kötü. Çok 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 kötü. Havanna kasasına kaldık. <laughs> Yani bir şey beklemiyorum açıkçası bu kasadan. 50 dolar. Modum da düştü, fark etmişsinizdir. Harbiden arda arda çok kaybettim. Aha! Ulan nasıl heyecanlandırdı beni bu ya. Sağlık olsun beyler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.